Merhaba merhaba. L D L kolesterol. Low Density Lipoprotein, yani düşük yoğunluklu lipoprotein. Ne demek? Kötü kolesterol. Sizlerden gelen birçok soru bununla ilgili. Ben sağlıklıyım, sigara içmiyorum, stresli değilim, şişman değilim ve yaşım yirmi beş, otuz, otuz iki. Ancak L D L kolesterolüm yüksek. Acaba önemli mi? Sevgili dostlar, L D L kolesterol yüksekliği gerçekten önemli bir konu olabilir. Genç yaşta olsanız dahi önemli olabilir. L D L kolesterolün, yani kötü kolesterolün yüz otuz miligram bölü desilitre olmasını istiyoruz. Onun altında kalmasını istiyoruz. yüz otuz ile yüz altmış arasında ise riskli, yüz altmışın üzerinde ise mutlaka tedavi edilmesi gerektiğini savunuyoruz. L D L kolesterol neden yükselir? Genetik olarak yüksek olabilir. Stres yükseltebilir. Beslenme tarzımız yükseltebilir. İşte, e, kırmızı et ağırlıklı, margarin ağırlıklı, süt süt ürünleri, yağlı ürünler tüketmek yükseltebilir. Sigara, alkol, obezite yüksekliğine neden olabilir. Peki L D L kolesterolün yüksek olması, e, nasıl bir anlama geliyor? Atar damarlarımızda ya da toplar damarlarımızda damar içinde bir takım pıhtıların birikmeye başladığı anlamına geliyor. Çünkü kötü kolesterol damar duvarına yapışıyor ve akışkanlığının azalmasına, hatta ileri seviyelerde olduğunda da o akışkanlığın tamamen kaybolmasına yok oluyor. Kan akışkanlığının tamamen kaybolması. Eğer bu kalpte ise, koroner damarlarda ise kalp krizi olarak karşımıza çıkıyor. Böbrekte ise, gözde ise ya da bir başka organdaysa o organın yetmezliğe gitmesine neden olabiliyor. Yani L D L kolesterol aslında tek başına bir hastalık değilken ilerledikçe damarın daralması ve tıkanmasıyla sonuçlanıp çok ciddi sorunlar yaratabiliyor. Onun için tezelden eğer L D L kolesterolünüz yüksekse hayat tarzı değişikliklerine gereksinim duyuyoruz. Onlar nedir? Gelin ona bakalım.
Ne yapmalıyız? Mutlaka aile doktorumuz ya da bir dahiliye uzmanı ya da bir kardiyoloji uzmanı ya da bir endokrin metabolizma uzmanından yardım almalıyız. Çünkü risk faktörlerimiz çoksa, yani kalp krizi geçirmek için, inme için, beyin kanaması için ve diğer birçok hastalıkla ilgili risk grubumuz yüksekse, sigara da içiyorsak, obezitemiz varsa, hareketsiz yaşıyoruz, stresliyiz, çok kaygılıyız ve bir de bunun üstüne L D L kolesterol de yüz altmışın üzerindeyse belki doktorumuz bir planlamayla bunu düşürecek ilaç önerebilir. Tabii bu aşamada yaşam şekli değişiklikleri de çok önemli. Margarin yerine zeytinyağı, kırmızı et ağırlıklı kebap ile beslenme yerine deniz ürünleri, Akdeniz mutfağı. Hareketsiz bir hayat yerine haftada en az beş gün, en az kırk dakika hızlı tempo yürüyüş ve diğer hareketler, spor ve egzersizler. Bunları hep paylaşıyorum. Stresimiz ile baş edebilmek için ne gerekiyorsa, yoga peki, meditasyon peki, gönüllü işler elbette uygun. Ve L D L kolesterolü düşürdüğünü bildiğimiz bazı gıdalar var. Onlar ne? En başta pancar var, yeşil fasulye var, soğan var, bamya var. Bunları biliyoruz ki haşlayarak e, soframıza getirdiğimizde ve tükettiğimizde safra bağlayarak kolesterolün bir nebze de olsa düşmesine yardımcı oluyor. Unutmayın, sağlıklı yaşam için son bilgileri paylaşıyorum. Aklınıza takılan bu konuyla ilgili ve diğerleriyle ilgili yardım istediğinizde lütfen bana ulaşmanızı diliyorum. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkürler. Abone olduğunuz için sizi seviyorum. Bu bilgileri paylaşın. Çünkü bilgi paylaştıkça çoğalıyor. Hadi kalın sağlıcakla.